Merhaba arkadaşlar, ben Mert Oyunda sizlerle beraber O I T'nin ee, bir şeyinci bölümünde yok oğlum e, altı olmasın.
Beşinci bölüm beşti galiba.
Her neyse, bir bölümde daha beraberiz. <laughs> En son. <laughs>
Oo, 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 oo.
Oo, üstünden atladım yalnız.
Oğlum o kadar yavaş kesiyorum ki seni. Hatta yürü.
Ama benim canım azdı. Canım azdı kanka.
Ya yürü, yürüyorum ya.
Fall damage oldum.
O günü kestim.
Oğlum nasıl ya?
Ya yuh ya, bu kadar pro olunmaz ya.
Yarım kalpten bir şey mi oldu? <gasps> Oğlum sen sadece kaç alacak? Hatta yumrukla.
Ha doğru.
<laughs>
Ama ben yay yok demedim.
Oğlum sadece demen yetiyor. Lan yanlışlıkla çit açtım. Heh, ben...
Yayla dalıyorum. Yayla dalmak yasak değil mi?
<laughs> Abi öleceğim, yanlışlıkla çit açmıştım.
Da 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 da. Aa, karate.
Vallahi öleceğim, vallahi öleceğim, vallahi öleceğim, vallahi öleceğim, vallahi öleceğim.
Ben karate bilirim. <laughs> Karate bilirim dostum.
O da... <gasps>
<laughs> Ooo. Proluk dedim mi? Oo, oo. Oğlum ne proyum ya.
Gelmeni bekleyeceğim. Hayır, hayır, hayır. Yapma. Tabii beş on kez denemede ben de yapardım.
Ben karate biliyorum.
Gülmekten vuramadım. Gülmekten vuramadım. Gülmekten vuramadım abi.
Ama epey bir canı gitmiştir.
Aynen üç.
O kadar az mı?
Oğlum vurmama izin vermiyorsun ki vurayım.
Hayır.
Vurdum da. Kaydı abi ya. Kaydı vurduğumda. Ay.
Seni döveceğim.
Ya abi ciddi misin ya?
Bra.
Ben gidiyorum, Allah'ını seviyorsan bu ne ya? Bir canım gitti. <laughs> Helal olsun. Helal olsun, bir canım gitti. Lan bir kez bile vuramadım.
Kaç kaç kaç.
<laughs>
Lan Nara. O epik
Oha! Oha! Hayır!
Oy.
Götümden vurun bu kesin. Ah, headshot demiş. Kanka bu <laughs>
Oy, sniper'cılık böyle değil yani. Daha ezik. Ya şimdi ben seni böyle tak bak.
Gel kılıçla gel ya, kılıçla gel. Kılıçla gel.
Kılıçla mı geleyim oğlum?
Lan dur, dur sen, dur sen, dur bir saniye, dur bir saniye.
Oha bulamadım.
Dur, dur bir saniye. Kastı, kastı, kastı.
Adamın canı.
Tamam tamam gel.
Oo.
Oha nereden vurdun?
Oo, yine yavaş çekim seni dövüyorum.
O... Oğlum nereden vurdun öyle?
Ben duvara tosladı.
<laughs> Abi son dakika hareketin yüzünden.
Oğlum ya, tek vuruş ölürüm, ondan kaçıyorum. Ezik, ezik kaçıyorum. <laughs> Oğlum dokuza dokuz ben seni karate yeteneğimle döveceğim.
<laughs> Abi iki vurdum öleceğim zaten ya. Yumrukla.
Ya. Çitlere takıldım. Hilekar.
<laughs> Adam çite takıldı.
Hilekar.
Ah, hani sadece yumrukla öldürecekti?
Fuck. Fuck.
Pat.
Oo, bir yayla dalıyorum var ya, ben seni sırf yayla döverim.
Oğlum beni, bana hiç ok gelmiyordu ondan.
Sırf.
<laughs> Lan yere vurmaya başladım, yere vurmaya başladım. <clears throat>
What the?
What the fuck?
Fuck.
Ya abi ya bana bir yer gelsin.
Fuck. Ay, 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 ay. Yedi kere öldürdüm üst üste. Olamaz.
<laughs> Kolum gidecek.
Ya nasıl ya? Ya. Ya. Oo. Karate bu sefer. Karate gidiyorum.
Sanki geldiğin gibi. Neden? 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 <laughs> O gizli yer buldum falan.
Ya. Ya yürüyorum.
Kesin yere vuracak.
Oha.
<laughs> Demiştim.
Headbutt. Tam sen on sekiz olana kadar ben Karate Kid yapacağım.
Evet tamam. <laughs> Karate Kid'e bak.
Kaç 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 kaç. Kaç ya.
Epik, epik karate, Karate Kid. <laughs>
Pat, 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 pat.
Hadi gel.
Pat. Aa, az kalsın dövüyordum. Ya.
Dadan. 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 Adam parkurcu ya.
Oo, o pini.
<laughs> Abi server sana izin veriyor ama.
Lan kaç kaç. Oo, oy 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 oy. Vay.
<laughs> Sese bak. <laughs>
Ya.
Neredesin?
Lan nasıl? Ya namus sıfır bana da ma el tam o. Ma böyle bitiririm lan. Lan ya son bir sayı. Ve ben kesiyorum.
Ya abi ya! Senin ortasını görmedim.
Za neyse.
Zan.
Za beş el istisna. Ya birisi geldi, takımız değiliz yani. Takım değiliz. Takımız değiliz, takım değiliz demek. Ben bunu yenerim. Velent, Valant.
<laughs>
O dört kişi oldu. Yellow Z de var. Kesin takım değiliz. Pat.
Kesin takımız demeyecek miydin?
Pat. Pat. Oy dört kill aldım. Aa!
Tamam kanka takımız. Ödeştik nasıl olsa.
Lan, tamam takımız. Ya oğlum dört ya. Dört nedir? Yavuz Ali. Yavuz Ali ben seni kestim oğlum. Hiç uğraşma. Ya kesti beni.
Abi yardım ediyordum. Şey oldu ya.
Yellow Z. Yellow Z. Oh Yellow Z.
Kanka bana gelen var mı?
Vay adam. Bro bro. Lan. Yavuz Ali.
Kim vurdu?
Ya oğlum arkanda Yavuz Ali var.
Yiğit Ali olmasın o?
Yiğit Ali işte.
Yavuz Ali.
Pat. Yediğim be. Yine proluk yine ben. Pat. Pat.
Oğlum ya öldüm.
Lan nasıl ya? Valettin.
Öcünü aldım.
<laughs> Ya son bir vuruş bu. Canım. Oo, oo yellow ya.
Uf oğlum burada epik çalışma geldi. Çabuk ya, herkes burada, herkes burada. Ölüyorum, öldüm öldüm. Ölüyorum, öldüm öldüm. <laughs> Oha, senin girdiğin yeri seveyim ben. Dolu. Dolu.
Ha, hayır.
Güvenlikten şey yaptın mı?
Ha güvenliğe sor.
Evet evet evet.
Ya. Ay sen misin pardon.
Ah oğlum.
Ya sen vur vur vur. O aferin.
Yanlışlıkla.
Niye çalıyor? Ya. Pat.
Kanka öcünü alıyordum da yanlış şey oldu.
Pat. Pat. Lan, lan ne
Ne oğlum ben öldürüyordum.
Za.
Oğlum sen beni öldürdün.
Hayır ben seni öldürmedim.
Öldürmedim, sadece çalıştım. Aa öldürdüm. Aa öldüm.
Oo yine kazandım. O pillik böyle bir şey. Ya adam yedi kili var ya, al işte.
<laughs> İki olan varmış ya.
Sağ ol. Sağ ol. T B R K yazdım ben. Eyvallah. Ya troll this boy ne yaparsın şimdi? Mert sana bu eli veriyorum. Kazan ya da boş ver. Ben dalmayacağım. Yo elle dalacağım işte.
Dalacaksın. Dalacaksın. Oğlum onlar iki kişi var. Dalacaksın.
Aynen. Beyler eli salam mı yazayım mı?
Hayır.
Nasıl söverler? Dubi, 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 dubi. Ha sensin.
Oğlum az kalsın. Kanka orada.
Ya Eren Reis.
Öldürdüm.
O Eren Reis peki.
Hack olduğuna emin misin?
Eminim.
Az önce öldü ya.
Oğlum son iki kat. Ya son. Eren Reis. Ya öldürdü. Ya ben.
Lan öldüm ya. Lan kanka ya, heyecandan yanlış yere attım.
Ya oğlum Eren Reis ama ya.
Emin misin? Az kalsın öldürüyordum.
Eminim. Ya. Lan beni öldürdü.
<laughs> Sen de öbür beni bir kez öldürmüştün.
Hayır. Oğlum sana öyle geliyor.
Evet, bir kez öldürdün.
Hayır. Yedi.
Bir kez öldürdün ya.
Ya.
Aa pardon sen misin dedin.
Hayır. Hayır oğlum sana öyle geliyor. Yarım kalpli.
Yarım kalpli adam.
Mo. Mo.
Kanka arkanda adam var. Tamam hallettim dermişim. Öldüm.
Oğlum adam full ek ya. Full ek.
Aynen.
Full ekran hack adam.
Full ekran peki.
Hack oldu zaten yayla vurmaz. Ya ya.
Oğlum öldürüyordum ya. Yer kısmı vardı. Oha kadar hack. Aa öldüm.
Ya son iki canı kalmış ya. Gelin lan. Bak.
Oo oğlum burada dayama döşeme var. Dayama döşeme var.
Ya.
Dayama döşeme var. Öldüm galiba. Evet.
Mayday mayday dayama döşeme var. Ya.
Mayday mayday, burada bir sürü adam var. Öldüm. Oo ya o sonradan gitti. Eren Reis'i öldüremedim.
Oğlum Yiğit Ali kazanacak lan. Vallahi Yiğit Ali kazandı. Helal.
Gel arena üçe girelim. üç daha havalı.
Her arkadaşlar başka videoda kaç video çek? Aynen tamam o zaman bir tane daha çekelim.
iki. Ya arena ikiye gidelim ya. Neyse ben de kasıyor ama sen V ile kazanabilirsin bak. Avantajın var.
<laughs> Karate Kid'de oynasana full.
Karate Kid. Yok oğlum, Karate Kid çok seksi. Ondan oynamıyor yoksa.
<laughs> Kesin öyledir.
Oh ya. Oh ya, oh ya, oh ya. Oh ya.
Dur bir saniye.
İnşallah sen... Başladı.
Kanka sen full Karate Kid sen oynasana.
Ya hemen başlamayalım. Başlama. Vurma yani. Gel şu üste çıkalım. Gel gel gel.
Oğlum ben nereye kasıyor?
Gel kanki ben hiç bakmıyorum. Gel şu üste çıkalım. Ha diğer taraftan.
Ne oldu?
Hani şey yukarı çıkıyorduk ya gemisi. Geminin.
He, şeyden bahsediyorsun.
Bak ittirmek yok ha.
<laughs> Hayır!
Neyse ben. Suya mı düştü?
Evet. Aha yanlışlıkla ölmedim. Ha yok, iki kez ölmüşüm.
Evet öyle. Zaten hep öyle.
<clears throat> Böyle değil.
Oğlum ya en güzel şey pop yok popoyla omuz sallama yayla şey yaparken blok kırarken tık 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 ay o o yeter vardı.
<laughs> Ay yanlış tarafa gitmişim.
Şimdi bu düştüm, hadi V S.
Hayır.
V S tamam.
Hayır. Arkadaşlar oraya göstereceğim.
Hala video mu çekiyorsun?
Evet.
Bana ne, buradan gelirsen seni vuracağım.
Ya abi haksızlık var.
Ben dedim ama vuracağım diye.
Onu tam geldiğinde söylemek olmuyor mu?
Olsun. Yoksa şimdi sen beni kesme. Ben ondan prolukla pro olacağım. Pro. Ben de seni şuradan izleyeyim bakalım.
Ha burası biliyorsun. Pro değil mi?
Vaa, örs, örsü açabiliyorsun. Ha.
Evet.
La içine ok koydum bir dakika. Bir dakika ha, tamam.
<laughs>
Ok geldi. Aha, aha, aha. Hadi oğlum nasıl gelemedin daha? Seni keserim bak. Çabuk ol. Ve benim ikinci gelişim. Lan! Ya ne yapıyorsun lan?
Oğlum sen de beni bir kez öldürdün.
Bana ne bana ne ben demiştim.
Ama kanka tam geldiğinde söyledin.
Bana ne bana ne ben keseceğim.
Tam kendine söyledin.
Tamam ben keseceğim yine de.
Hayır.
Sonuçta V S atıyorsun yani keseceğim.
Zor! Zor kesmedi. Oh! <laughs> Kes kes.
Ben keserim.
Bana ben istemiyorum. Bana ne?
Bohemia, Bohemia.
Oha ne? Hem saklanmak yok. Onlar eziklere göre.
<laughs> Saklanmıyorum ki.
<laughs> Ay kanki ne yapıyorsun kanki?
<laughs>
Ya nasıl vuramadın?
Oku gördüm.
Oy adamın iki oku varmış da eziklikten ne yaparsın? Oha üç mü? Muha ha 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 ha. Muha ha ha. Muha ya ha ha ha. Güzellik yapsan na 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 na. Hala
Vazgeçtim, gelmeni bekleyeceğim.
Gel beni gel beni gel beni gel beni gel beni gel. Gel beni gel.
Çok güzel koydu. Abi niye ben
Ay!
vurmadığıma dua et.
O çok kasıyor. Kasma. Kasma. Hayır. Hayır. Shit. Uf oldu. Oğlum ne oldu? Oğlum çok kas. Seni yayla geberteceğim şimdi. Ağzını burnuna ok sokacağım.
Aa!
Lan nasıl? Tamam bu sefer geberdim. Geberdim.
Aa, bir tane okum var zannediyorum ben. Yani oradan ben de öldürürdüm. Okum gitti mi?
Ağzına burnuna ok sokacağım demiştim ben.
Lan oğlum hiç ok gelmiyor.
Hı, biz anca bahane anca bahane.
<laughs> İki, iki elden ben iki tane beri ben iki kez ok gelmedi şu an.
Za işte öyle olursun. Böyle za olursun. Fuck. Ya F beşle vurmak.
Oğlum nereye vurmaya çalışıyorsun?
Hayır. Hadi.
<laughs> Dur geliyorum.
Kim?
Ha?
Lan ben. Vur, vur lan. Vurma lan.
Havada öldürdüm. Havada öldürdüm.
<laughs> Balını ver.
Havada öldürdüm. Havada öldürdüm ya. Ne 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 ne.
Şimdi benim epik parkurculuğumla gel lan sıkıysa.
Bir parkurculuğuma gel lan siz.
Epik parkurculuk ve gel lan sıkıysa. Birlikte çok güzel olur.
Aynen.
Hayır düştüm epik parkur, parkurculuktan. Ya şimdi
Parkurculukta.
Ha sonunda geldi, sonunda geldi, sonunda geldi.
Sırf
Dur, o öbür ön, öncekilere gelmiştiniz. Oldu. Sonunda geldi, sonunda geldi.
Yeah, çıktım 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 çıktım.
Sanki iki kişi varmış gibi geldi bana. Hayır ya.
Ne oldu oğlum? Ben sniper'cıyım oğlum.
Abi bu olamaz ya.
<laughs>
Ben kaçıyorum.
Welcome. Ya oğlum öyle bir şey yok.
<laughs>
Lan ben seni oraya gelirim, gör lan. Tamam buraya. Gör lan buraya. Şimdi dibinde bekleyecek merdiven. Pa! Lan! Hayır!
Oha lan kaçtı bu.
Bu sefer, bu sefer.
Oha!
Lan!
Oha! You don't have permission for this area diyor.
Bana ne Ne?
Vurmama izin vermiyor. Vurmama izin vermiyor.
Za.
Kaçıyor. Vurmama izin vermiyor.
Bir daha denesene. Bir daha denesene.
Gel.
Yok ya. Tamam gel. Gel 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 güzelim.
Neredesin?
Neredesin ama?
Dur geliyorum. Dur. <laughs> Tamam.
Lan buraya gel. What the fuck? Oh yeah man.
Of epik parkurculuk. Of of of.
F beş, F beş. Bir de F beş ile seni yeniyormuşum. F F F F F F F F F.
Oğlum ne ara bu kadar az sürdü? Ya ben bunun üstünü çok merak ediyorum. Haksızlık var. <gasps> En üste çıkılıyor.
Nasıl?
<clears throat> Hayır çıkılmıyormuş, pardon.
Bakayım. Var.
<laughs>
Şimdi karate kit kullanırdım da çok kasıyor, ondan kullanamıyorum.
Karate iki.
Kare... Ay arena üç.
Arena üç. Ben en üst katı çok merak ediyorum ve çıkmak istiyorum.
Oğlum ya. Gel işte. V S atacağım onları.
Neredesin ki? Kanka nerede olduğunun koordinatlarını ver, ben gelirim. <laughs> Sen koordinatları ver. Benim koordinat ver.
Sen ver.
Ee, dur bir saniye, neydi? F beş miydi? Hayır. <laughs> Son dakika seni gördüm yalnız.
<laughs>
F beşteyken.
O parkurculuğun sonu be. Ya neyse sen gelmek zorundasın. İzliyor.
<laughs> Parkurculuğun sonu mu? Nasıl çıktı oraya?
Hiç komik değil. Tam şimdi sana göstereyim mi? Bak gösteriyorum. Like a boss bak.
Dur.
<laughs>
<laughs> Ölerek mi çıktın? Erken konuşmuşum. <laughs>
Destan yazdım. Beş gün üst üste. Prolog.
Adam destan yazdı ya.
Broluk.
Adam destan yazdı, bizden hala bir şey çıkmıyor ya. Ha öyle çıktın.
Ya böyle ezik olmayacaksın oğlum.
Anne.
Gazoz ol ama efsane olma.
Reklam yapmak yasaktır. <laughs> Lan! Öldürdüm zannettim var ya.
Oğlum yedim ya, hatta sekiz.
Öldürdüm zannettim.
Ya böyle epik parkurcu olunca ay yapamadım. Böyle epik parkurcu olunca ay.
Ya oğlum bana da bir ok gelsin.
<laughs>
Sevineceğim. Başka bir yerde oıtc oynasaydık. Hı?
Hayır. Burası tam
Oğlum başka bir serverda oıtc oynasaydık.
ya.
<laughs>
<laughs> Aa!
Kanka sence oranın üstüne nasıl gidilir?
Oo.
<gasps> Nasıl gideceğini buldum. Çok güzel.
Tamam. Ya hadi ya.
Ama imkansız.
Oo.
Çıktın mı? He. <laughs>
<laughs> Trollolo yapmak yasak. Trollolo yapmak yasak. Gerçekten. Yapmak yasak olsun trollolo.
Kanka.
Yine parkur yaptım. Yine epik parkurcuyum.
Asla beni asla bulamazsın.
Za sensin.
Beni asla bulamazsın.
Za sen. Sen beni bul da görelim.
Beni asla bulamazsın. <laughs> Yani parkur yaptığın yerdesin. Söylüyor bir de.
<laughs> Oo, nasıl? Eğilmek yok ama.
Eğilmiyorum ki.
Ya ben çıkalım ya.
Ya ben çıkalım ya.
Aynen çıktım.
D N otuz dört kazandı. Yeah.
Altıncı elden sonra.
<laughs> Yay.
Gel şey H G oynayacaktık.
Her şey arkadaşlar başka bir <laughs> görüşmek üzere. <laughs> Bir şey bir şey hadi güle güle.